Ama güvenmemek gerek.
Teşekkür ederim. Profesörün bilimsel açıklaması ve önemli belgeler olarak kabul ettiğimiz gazete fotoğrafları ve röportajları dikkate alarak, mahkememiz şimdilik sanık Bayram Tok'un akıl hastanesinde kalmasına karar vermek üzeredir. Son defa olarak soruyorum, Bayram Tok, hala konuşmamakta kararlı mısınız?
Hayır! Hayır! Bir dakika hakim bey, onu konuşturmadan mahkum edemezsiniz.
İtiraz ediyorum.
İstediğin kadar et. Bayram, yalvarıyorum sevgilim. Ne korkunç şeyler yaptığımı biliyorum. Ama ne olursa olsun benim hatırım için konuş.
İtiraz ediyorum. Mahkeme usullerine aykırı hareket ediliyor.
Konuşmasında sakınca yok, siz devam edin.
Kendisini niye savunmadığını biliyorum. Babasının mirası ona kaldığından beri bütün çıkarcılar tepesine çullandı. Çullananların başında da ben geliyorum. Üç maaş ikramiye ile bir aylık iznime karşılık sattım onu.
Sayın yargıcım, anlamsız sözler bunlar.
Değil! Çünkü onun nasıl bir insan olduğunu, ne kadar temiz yürekli, saf olduğunu öğrenince yazmaktan vazgeçtim. O açık yürekli, dürüst, çok iyi bir insan. Şimdi susması, insanların kötülüklerine karşı bir isyan. Eğer o deliyse, hepimizi zincire vurmak gerekir.
Sayın yargıcım, bu kadın ona aşık besbelli.
Bunun ne ilgisi var davayla?
Aşık mısınız?
Evet, aşığım, seviyorum onu. Hem de çok seviyorum. Ne olur konuş sevgilim.
Sayın Hakim Bey, çorbada benim de tuzum bulunsun istedim.
Evet. Nihayet konuşmaya karar verdin demek ki. Sizler oturun. Evet Bayram Tok.
Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Benim için yığınla şey söylendi. Davul çalışımın bile nedense üstünde çok duruldu. Bir insan davul çalıyor diye deli sayılırsa, bütün davulcuları tımarhaneye atmak gerek. Hele ıslık çalanlara da deli dersek, dünyada akıllı insan kalmaz. Tek tek suçlamalara cevap vereyim. Bir gece yarısı çok içkiliydim. Parkta yırtık gömleğiyle titreyen bir gariban gördüm. Ceketimle gömleğimi ona verdim. Suç mu? Lokantada çıkardığım kavgaya gelince, kuru fasulyenin suyuna ekmek bandım diye bacak kadar bir oğlanın hakaretine uğradım. Allah aşkına, siz fasulyenin suyuna ekmek banmaz mısınız hakim bey?
Banarım.
<laughs> Ne lezzetli olur değil mi? <laughs> Ama çocuk görgüsüzler diye alay edince tepem attı. Bir tabak yoğurdu, kafasından aşağı boca ettim. Suç mu? Ha, meyhanede göbek atmışım. Biz millet olarak erkek kadın çoluk çocuk sevinince göbek atarız. Siz sayın hakimler, sevinince hiç oynamadınız mı? Ben de o gün ilk defa aşık olduğumu anladım. Tutamadım kendimi. Suç mu? Muhterem akrabalarımın suçlamalarına gelince, ben değil, onlar beni öldürmek istediler.
Ama hakim bey olayı saptılar efendim, olmaz.
Oturun! Ama kazdıkları kuyuya kendileri düştüler. Allah işte. Nermin Hanım'la Jale Hanım'a saldırmadım. Onlar benim odama girdiler. Ben zorla kurtardım namusumu. Son olarak savurduğum paralara gelince, insanların ikiyüzlülüğü burama geldi. Çıldırıyorum sandım. İyi ki kaldırıp kendimi aşağı atmadım. Beni kahreden o kağıt parçalarını onun kölesi olanlara savurdum. Rahatladım. Şimdi deli olmadığıma karar verirseniz, bütün servetimi yanımda çalışan işçilere bağışlamak istiyorum. Ben davulumu alıp köyüme döneceğim. Orada huzurluydum. Parasız pulsuzdum ama mutluydum. Sıkıldım bu koca şehirden. Karar sizin hakim bey.
Karar. Mahkeme heyeti Bayram Tok'un deli olmadığına karar vermiştir. Serbestsiniz.
Sağ olun.
Celse kapanmıştır.
Bana söyleyecek bir şey yok mu?
Var sevgilim. Kabul edersen seni de köye götüreceğim. Önce şanlı şöhretli bir düğün, sonra on iki çocuk.
Canım benim!
Dur kız!
Hmm, duramam, kendimi tutamıyorum!
Yapma kız, ben de fena oluyorum. Bak fena olacak, burada herkesin içinde. Bak sonra ilk çocuğumuzun adını adliye koyarlar vallahi. <laughs>